Merhaba dostlar. Bugün sizlerle uzun zamandır yoktum biliyorum. Okuldaydım. Vallahi çok uzun sürdü be. En sonunda 1 Ocak. Abone olmayı unutmayın bu arada. Her gün söylüyoruz söylüyoruz. Hiç olmuyorsunuz. Ve bu arada uzun zaman sonra geri döndüm. Farkındayım. Birkaç tane oyun var şu an. Yani bayağı bir değişti. Yani artık PSP'de yeni bir oyunumuz var arkadaşlar. Hem de yepyeni, benim oynadığım bir oyun daha doğrusu. Hemen aşağı inelim. Siz onlara bakmayın ya. PES değil. PES oynuyoruz zaten her gün. Her zaman PES oynuyoruz ya. Durun lan. Oğlum. Yanlışlıkla falan. Heh, tamam burada. Evet dostlar. Evet, eski oyun geri döndü. Eski oyuna geri dönüş. Oo. Aşağı ittirdi bizi herif. Yürü lan. Koş lan. Oh, tutunduk. Hı. Gel sen gel. Heh. Tamamdır millet. Tavanları yağlama bak. Buradan doğru gidiyoruz. Dümdüz gidiyoruz buradan. Tamam canımız gitti. Farkındayım. Çekilin be. Hadi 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 hadi. Evet bu arada hala biraz gıcık var boğazımda benim. Ne yazık ki. Ama biliyorum ki büyük ihtimal geçecek. Ve size şimdiden attığınız aboneler için çok teşekkür ediyorum.
Bazen aklıma şu soru geliyor. Mesela sizlere özel sizin yorumlarınızla hangi videoyu çekeyim? Ne videosu çekeyim daha doğrusu? Aklımda böyle bir plan var şimdi arkadaşlar. Yani bakın bakın bak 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 bak. Hı, görüyor musunuz? İzleyin şimdi. Bak. Bu hareket sizlere gelsin. Kes sesini. Arkadaşlar şu adamları bir kurtaralım bakayım şuradan. Görüyorsunuz mu arkadaşlar adamlardan ayrı. Ne yapmışlar adamlarıma? Kesme sesini. Ne olmuş oğlum size? Ne yaptılar size lan? Ne yaptılar? Ne yaptılar size?
Thank you, sir. May God bless you.
Was there a woman with you when you were taken?
A woman? Yes, sir. Until the bull's son Shalim took her away in chains. She didn't go quietly.
Hurry now. Return to your families.
Ailenize dönün. Gidin.
Don't let him escape!
Ha, eski. Hadi bakayım. Hop. Hop. Gel gel gel.
There's an assassin here!
Beyler. İzleyin ve görün. Hadi bakayım. Şimdi bu herif gider gitmez ben buradan koşuyorum. Şuranın tepesine çıkıyoruz. Ve oradan şey bitiriyoruz. Sonra bunlar olmuyor mu kanki? Tamam mı? Şuraya çıkacağız. Okey. Çıktık. Geliyoruz. Geliyoruz. Şuradan şöyle. Okey. Bak. Görüyor musun? Hemen ben geçerken nasıl da tetikteler. Bak. Burası benim şehrim işte. Burası benim yerim. Şimdi kendi yerime gidiyorum. Hı, İzleyin ve görün. Yerime gidiyorum. Hem de ne biçim yer oluyor. Hı.
Altair, I just heard the news. More of our brothers are free?
Yes, but Bouchard seems to have his eyes on every branch of the resistance. Be wary.
It's that Oracle. She sees everything. She's a menace and must be stopped.
I don't know what this oracle is telling the Templars, but if they were able to break the real Barnabas before he died, they may have broken her too.
Good God. Do you suppose they torture the poor man?
I think I'd like to have a talk with this oracle myself.
Bakın arkadaşlar, oyun sonunu ben de bilmiyorum. Ama aşırı merak ediyorum yani.
Memory log updating. He seems to be in a hurry.
Şu an içimden diyorum ki kim bilir oyunun sonu nasıl ya da nasıl bitecek. Bak. Bakın şimdi. Hop. Cumburlop aşağı. <laughs> Ha, siz beni ölseniz yakalayamazsınız. Oba. İzle de gör. Hop. Tamam, şuradan şöyle çıktık mı? Çık, çık lan, çık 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 çık. Çık lan, bir kat daha çıkıyoruz. Assassin. Assassin! Ne yapıyorsun lan? Deli ya. Çık bakayım şuradan. Öyle. Ha. Bak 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 bak. Orada ne var? Orada ne var? Ne var orada? Bak bak. Bak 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 bak. Al onu, al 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 al. Ha. Gireceğimiz yerde belli zaten. Aha. Bir şey oldu.
Ve bir dakika halledip hemen geliyorum. Arkadaşlar sorunu buldum ama ne yazık ki olduğum yeri kaybettim. Şimdi gideceğiz oralara tekrardan. Ne yazık ki. Bak. Görüyor musunuz? Okçular bile bizi göremiyor, vuramıyor. Neden? Patronuz. Oh. Yeter lan. Ana. Adam ne yaptı lan bana? Geri git lan oraya. Ha demek öyle. Ha yandınız. Hadi. Hoba. Gel gel vur vur. Gel lan. Ha. Yandın aha. Yandın. Yandın. Ya vur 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 vur. Vur. Oba. Karşı bölümde ölüsün kardeş. Karşı ataklarda killer. Hem de you killer. Kardeş. Hadi. Sen de yürü git. Kaç şimdi. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç kaç. 10-15 asker. Al peşimden anasını satayım. Kaç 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 kaç. Oh bastı. Tamam. Kaç şimdi. Oh vurdu lan. Lan kaç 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 kaç. Kaç lan oğlum kaç lan kaç kaç. Kaç indirirler vallahi. Çok pis vururlar hem de. Çok pis vururlar. Aşağı at lan şunu. Oh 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 oh. Sen nasıl geldin lan? Gel gel. Gel lan aşağı. Ha ne olur zor. Gel sen gel. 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 Asla vuramaz bana. Neden mi? Çünkü kaçmanın taktiğini iyi bilirim.
We'll get you!
Gel gel vur. Ha. Sen şimdi nane yemedin mi? Ha, yedin. Lan ne boş yapıyorsun? Ha. Ha, sen de mi oynuyorsun sen? Gel. Ha, ne oldu? Ha. Ha. Son askeri de indirelim. Tamam. Doğru bıçak, doğru bıçak. Allah kahretmesin. Kimseye belli etme lan yerini. Eşek herif. Belli etme. Sana tükürdüm. Tamam. Tamamdır. Şimdi evet. Gelelim şunları kurtarmaya. Tamam, geç buralara. İndirelim şunları. İndire gel yapalım. Tamam mı? Hoş. Oba. Tamam gençler, buraları gördünüz zaten. Ben burada durduruyorum. Başlatırım. Evet arkadaşlar, geldim. Gidiyoruz. Arkadaşlar çok tehlikeli bir yer. Ben çok zorlandım bu bölümde. Aşırı zor. Şimdi bakın, bir de şöyle bir saçmalık var. Bu ne? Şimdi şu gizli bıçağa geçelim. Bilek bıçağına.
Ah. Yeter. Yeter. Hı.
I don't see him.
Tamam arkadaşlar, burada durduruyoruz. Kaydediyoruz burada. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki seferlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.